İnternette ütü parlaması nasıl giderilir diye paylaşılan bilgiler var. Yine başrolde karbonatlar, hatta patatesler vesaireler kullanılıyor. Biz hep ne deriz? Neyle parladıysa aynı şekilde <laughs> onunla düzelir kumaş.
Evet, onunla düzeltiriz. Ütü altında koyu renklerde teflon. Kesinlikle kullanmalıyız. Yoksa koyu renklere fazla bastırmadan sadece bu şekilde. Fakat biz ütüyü gelip bu pantolona basarsak görüldüğü gibi parlamalar meydana gelir. Evet, parlamayı yaptık. Peki bu nasıl düzeltilir? Su yardımıyla hafif nemlendireceğiz. Sürekli buharla çalışacağız. Ütünün bozduğunu yine ütü düzeltir. Sonrasında sürekli böyle buharla çalışacağız. Sizin evdeki ütülerinizde de buhar var. Yine aynı işlemi yapmış olacaksınız. Sürekli o parlaklığı yok edene kadar sadece buhar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra şöyle elimizle kumaşın yönünde tarar gibi düzeltiyoruz. Sonrasında alttaki cebimizi çekiyoruz.
Ustalar anlatıyor. Çamaşır yıkama gerçekleri kanalımızda.